Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist yüz Endeksi haftanın üçüncü açılış gününü bir nokta yirmi üzerinde bir gelirle pozitif tamamladı. Günü olumlu tamamladık, artık on bir bine doğru ilerliyor arkadaşlar bist yüz. Ve saat on sıfır dörtte kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir anlaşmayla, milyon dolarlık bir iş anlaşmasıyla karşınızdayız. Evet, Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisliği Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini açıkladı bizlere. Sevgili arkadaşlar, bu bir açıklama olarak güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş açıklama değil. Şirket cirosuna olumlu katkıda bulunması beklenen bir anlaşma. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da inşa edilmekte olan dünyanın en büyük tema parkı projesi içindeki Qiddiya Speed Park Formula bir pisti projesine ait çelik yapı elemanlarının fabrikadan proje sahasına taşınması hizmeti konusunda sözleşme imzalanmıştır. Söz konusu proje bir ayda tamamlanacak olup imzalanan sözleşmenin toplam bedeli üç milyon sekiz yüz elli bin Amerikan dolarıdır. Şirketimiz iki bin yirmi beş yılı başından bu yana mevcut yeni kurulan stratejik işbirlikleri çerçevesinde toplam kırk milyon Amerikan doları tutarında sözleşme imzalamıştır deniliyor. Aynı dönemde uluslararası arenada projelerdeki etkinliğini arttırma hedefi doğrultusunda makine ve ekipman yatırımlarını sürdürerek ekipman parkını genişletmeye devam etmektedir. Evet, üç milyon sekiz yüz elli bin bu anlaşma, kırk milyon dolar diğeri, oldukça büyük bir iş anlaşması bu arkadaşlar. Karlılık ve ciro açısından şirkete kesin olarak olumlu yansıyacaktır. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.